Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mafia birden. Evet, şu an bakayım. Evet, devam ediyoruz. Bili bul ve anlaşmayı yap. Kayda bakıyorum. Bakayım kayda. Allah Allah. Evet, kayıt akıyor. Devam. Bili bul ve anlaşmayı yap. Az çok hemen hemen biliyorum diğer bölümden. O yüzden buradan ilerliyorum. Evet, burada bir yerde olmalılar. Heh. Burayı da geçeceğim şimdi. Hop, geçtim. Of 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 of. Abi çekil önümden ya. Of. Önüme gelip dikilip ateş etmek nedir ya? Abi ölsene, ölsene. Burada can şeyi var ama canım şu an iyi, almayacağım. Bir tane de pompalı alacağım abi, ne olur ne olmaz. İki tanesi yeter bana. Şarjörüm boşalsın diye ateş ettim. Of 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 of. Öldür öldür öldür. Mermi alalım.
Bakalım şöyle. Kimse yok. Eyvah eyvah. Gelin beyler. Eyvah. Ya çekil şuradan. Çekil şuradan ama ya. Çekil ya abi. Ya şu oradan çekil, tamam mı? Yani benim alanım orası abi. Çekil şuradan. Oradan çekil ki ateş edeyim. Ama bir daha da buradan gelmeyeceğim. Arkadan gelmeyeceğim. Çünkü önüme doluşuyorlar. Önüme dolaşınca ateş edemiyorum. En sinir olduğum şey. Ben kendim ölsem bu kadar sinir olmam yani.
Okay, come on. You're done for.
İyi, herkesin yüzer canı var.
Where you hiding?
Şu Magnum'u bırak ya. Şu silah bırakma şeyi ne? Silah bırak, silah at, backspace. Tam, e, shotgun, Thompson. İkisi yeter abi. Canımız iyi. Haydi bakalım. Haydi bre. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
I'll give you a taste of this.
Lan oğlum ha. Yanlışlıkla şeyden.
Crazy bastard.
Lan dört mermi de hallet, hallediverdik ya. Yok yok burada. Ne oluyor ya? Heh. Shotgun'ı alalım. Kaç kaç kaç.
Push you into dirt. Tom, get with this kicked it.
Bills.
We can't go without the truck. Won't be no magnet now.
Artık ayağa kalkamaz.
So, gonna play hide and seek?
The hell was that for?
O neydi öyle Poli? Bu serseriler de kimdi?
How should I know?
Nereden bilebilirim?
Okay, okay.
Tamam, burada daha fazla gelme dikilemeyiz.
Well, we can't hang around here waiting for more of them to show up.
Kamyonu alıp buradan hemen uzaklaşalım. Tom sen kullan.
Let's get the truck and get the hell out of here.
Ben de arkadan arabayla geleyim.
Tom, you drive. I'll follow behind in one of the other cars.
Tamam abi. Hemen geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar.
Tom, where you going? We gotta take the truck.
Kamyon üstte kaldı galiba.
Damn!
Without the truck, we're done for.
Kamyon üst tarafta değil mi abi? Neyin lafını yapıyorsunuz ki bana? İşte burada kamyon. Ne çatışmaydı be. Abi şimdi nasıl ineceğiz buradan ya? Evet. Devam edelim şöyle genişten. Aha. Hadi bakalım. Şöyle devam edelim. Güzel bir anlaşma. Hadi abi.
Stop. We have a little problem here. Step on it.
Buradan hop, taksiymiş. Buradan gideceğiz. Oo, yeri var. Evet, doğru doğru. Buradan köprüye bağlanacağız sağdan. Başlatma şimdi. Allah'tan şey ya, ben kovalayan adamlar var zannettim. Yok herhalde. Var mı yok mu? Tam çözemedim. Vallahi gidiyorum işte ama. Oo. Aa varmış.
I don't want to die.
Aa varmış vallahi. Ben de öyle gittim ya.
Idiot, go! They're stuck on us like glue.
Bizim arkamızdaki nerede peki? O arkamızda olması gereken şahıs yok.
Move it!
Ha yürü yürü de. Üf.
I don't want to die.
Pompalıyla sıkıyor ya. Namussuz.
They're stuck on us like glue. Idiot, go!
Yuh, iki tane pompalıyı çıkarmışlar camdan dışarı sıkıyorsunuz abi.
Move it!
Neyin kafası ya? Hadi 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 hadi. Arkadan geliyorlar hala ya. Hala arkadalar ya. Bir polis de var.
Idiot, go!
Yapma ya. Şuraya kadar geldik. Tersten gireceğim. Yapma yapma yapma. Hadi.
Okay, we did it.
Eh yani bir, dört tane kişi onu öldürmeye çalıştık. Sıkıntılı geçti bu ya.
So it looks like Morello got in the way of things again, boss.
We can't seem to shake off this bad luck.
Boys, you won't believe this, but it's completely the other way around.
Vallahi
The only one who really had bad luck this time was Morello.
inanamayacaksın. Bu sefer kötü şans Morello'nun mu?
What?
I found out who our Mister Gates really was.
Bay Gates'in kim olduğunu araştırdım.
And?
Gates was never really from Kentucky. He was a small-time thief who stole the goods from Morello and wanted to sell them to us.
Çaldığı malı bize sa- ufak çaplı hırsızmış. Morello'dan çaldığı malları bize satmak istemiş.
Morello doesn't think that he almost stopped our deal, but that we pinched a truckload of his most expensive whiskey.
Morello anlaşmamızı bozduğunu falan düşünmüyoruz. Çünkü onun bir kamyon dolusu en pahalı viskisini arakladık.
I bet that bastard's happy now.
Bahse girelim. O alçak herif şimdi mutludur.
Unbelievable!
İnanılmaz.
Well, that worked out just fine.
İşler gayet yolunda.
Let's drink to that.
To another success, boys. Salud.
Bakalım. The End of Probation.
The end of Prohibition in thirty-three.
otuz üç yılın sonu da böyle.
You probably weren't too happy, huh?
Çok mutlu değilsin ha?
Uh, the end of the good old days.
Eski güzel günlerin sonu.
Yeah, not too happy, but it wasn't all bad.
Evet, mutlu değilim ama o kadar da kötü değildi. Sonuç olarak Sara ile evlendim ve bir kızımız oldu.
Eventually, I did get married to Sarah and had a daughter. It was a good time.
Güzel zamanlardı.
But life went on in business.
Ama yaşamım işte geçiyordu.
We made a huge amount of dough during Prohibition, which we invested into new deals.
Bu sırada çok büyük para kazandık ve yeni anlaşmalara yatırdık.
A lot of them were legitimate.
Bunların çoğu yasal işlerdi.
We had regular firms like construction, transport, restaurants.
İnşaat, taşımacılık, restoranlar gibi sıradan firmalarla çalıştık.
We ran labor unions. And, of course, there was gambling, betting, the lotteries. We actually did really well. We just tried to stay out of drugs, even if it wasn't always easy.
Come on, business is business, right?
Hadi iş iştir değil mi?
You're way off there.
Yanılıyorsun.
The Cosa Nostra ain't no Paddy's a Chinaman.
Cosa Nostra serseriler veya Çinliler yoktu.
With drugs comes big money and even bigger problems.
Uyuşturucularla birlikte büyük paralarla beraber büyük sorunlar gelir.
When someone has a problem with the cops because of drugs, he does the sensible thing.
Uyuşturucuyla ilgili biri polisle sorun yaşarsa hemen gerçeği itiraf eder.
He admits it. If his family catches him, they rip him out.
Eğer ailesi onu yakalarsa canını okurlar.
Drugs are taboo.
So what, there's some kind of grandpapa passive judgment?
Uyuşturucular tabudur. Peki bu haplardan bazıları karar verme yetkisini de mi elinden alır?
Something like that. The leading families choose a boss of bosses.
Onun gibi bir şey. Önde giden aileler patronların patronunu seçer.
They sort out the big problems and set the rules of the game.
Büyük sorunların üstesinden gelirler ve oyunun kurallarını kendileri koyarlar.
So, criminals who break the law have their own courts that judge them?
Yani yasayı çiğneyen suçluların. Onları yargılayan kendi mahkemeleri mi var? Bu çok güzel.
That's just great.
Laws aren't changeless holy words.
Kanunlar değişmez, kutsal kelimelerdir.
Every country in the world has their own.
Dünyadaki her ülkenin kendi kanunu vardır.
It's just somebody with a lot of power applying their own will.
Bu sadece en fazla gücü elinde tutan adamın istediğini yapmasıdır.
It depends on the person whether they'll serve someone else blindly or apply their own will.
Bu kişiye göredir. Neden sizce bir kişiye hizmet eder veya onun kendi isteklerini uygular?
Why should the Don be restrained?
Peki bir baba niye kendine hakim olmalıdır?
The Mafia prevailed through prohibition with its own laws.
Mafya kendi kanunlarıyla yasaklarını yener.
A handful of poor, uneducated immigrants from Sicily were stronger than all the laws, courts, and police here in the States.
Sicilya'dan gelen bir avuç dolusu fakir, eğitimsiz göçmenler Amerika'da kanunlardan, mahkemelerden ve polisten daha güçlüdür.
That took some doing.
Bu iyi çalışma ister.
What?
With murder?
Cine, cinayetle mi?
With the suffering they cause?
Acı çektirerek mi?
Come on.
Hadi, mafyanın sadece suçsuz insanları mı öldürdüğünü düşünüyorsun?
You think that the mafia just murders innocent people? The mafia punishes those who break laws, and the majority of your laws too.
Mafya kanunları çiğneyenlere ceza verir ve çoğunlukla sizin kanunlarınızla da. Ne yazık ki biz bunları hapse atamayız ya da ya da para cezası veremeyiz.
Unfortunately, we can't put anyone in jail or fine them. Everybody who comes and works for us knows what to expect if he breaks the rules.
Buraya gelen bize çalışan herkes kuralları çiğnediğinde ne olacağını bilir.
People lie and steal, and there are lots of criminals here who get unbelievable pleasure when they steal from the mob, as well as the mafiosos who get pleasure from cheating the state.
İnsanlar yalan söyler, hırsızlık yapar, çeteden bir şey çaldığında çok büyük keyif alan gibi nasıl ki mafya da devlete kazık atan, atarak zevk alır.
What about all the payoffs, robberies, and raids, huh?
Peki haraçlar, hırsızlıklar, baskınları ne demeli?
Hey, the cops ain't no saints neither.
Polisler de peygamber değildir.
No Don encourages his men to go around harming people.
Hiçbir baba kendi adamlarından gidip insanlara zarar vermeleri konusunda bir şey söylemez.
And what other people do on their own isn't our concern.
Diğer insanların ne yaptığı bizi ilgilendirmez.
And as for payoffs, most people come to the Don for help and advice on their own.
Haraçlara gelince çoğu insan babaya yardım istemeye, öğütler ve almaya gelir.
And they'll pay gladly.
Ve memnuniyetle ödeme yaparlar.
The Don is an esteemed person, but not every Don is like Salieri.
Baba saygı gören bir kişidir. Ama her baba Salieri gibi değildir.
That's the truth.
Gerçek bu.
There you go. Your system works, but you know why?
Sisteminiz çalışıyor ama neden olduğunu biliyor musun?
Because you're a bunch of selfish murderers.
Çünkü siz bir grup bencil katillersiniz.
And you only care about your own gain.
Ve sadece kendi çıkarınıza bakarsınız.
All your efforts are spent ensuring that you live like pigs in shit.
Bütün çabalarınızın domuz gibi yaşamaktansa kendinizi garantiye almak istersiniz.
That's why you're so successful. You're only looking out for yourselves.
Ken- sadece kendi çıkarınıza bakarsınız.
We look out after everybody. A few cops have to ensure law and order for all, and that's a much harder job.
Polisler kanunları yerine getirmek için çalışır ve emirler alır. Bu daha zor bir iştir.
That's true. But you can easily leave the Don outside your protection.
Bu doğru. Ama siz onun koruyuculuğunu çok kolay bırakabilirsiniz.
He'll watch his own back.
And what about you?
O kendini koruyacaktır. Peki ya sen?
What are you sitting here for?
Burada ne için otur oturuyorsun? Oh, uzun bir şey oldu. bin dokuz yüz otuz beş.
Ah, Tommy, I'm glad you're here.
Tamam, iyi ki buradasın.
I was afraid I'd miss you.
Seni bulamazsam çok diye korktum.
Hey, boss.
Patron, ne oluyor?
What's going on?
There's something I've been looking forward to all week.
Haftalardır dört gözle beklediğim bir şey var.
I'm going to Pepe's restaurant for lunch, but my personal bodyguard has called in sick.
Öğlen yemeği için Pepe'nin restorana gideceğim. Ama korumam hastalanmış.
There's nobody here who could take me, and I prefer not to go to these things alone.
Beni oraya götürecek kimse yok. Böyle yerlere tek başıma gitmeyi tercih etmem.
You'll take me, won't you?
Beni götürürsün değil mi?
Certainly, boss.
Ya bunun için mi ya?
Bravo.
Abi o kadar şey yaptık.
Let's get going, then. I'm already pretty hungry.
Şoförlük yapıyoruz abi.
Have you got a piece on you, Tommy?
Yeah, I got one. You think I'll need it?
Well, <laughs> probably not. But it's better to be sure. You know how it is. We'll take my card.
Hmm, patronun arabası. Arkadaşlar burada kısa bir mola. Tekrardan görüşmek üzere.